Erdemli Ayaş'ın Mersin istikametinde yeni gelişen bir bölge. Ee, baktığımızda sanıyorum bir altı ay içinde çok hızlı gelişecek bir bölge. İnşaatları görüyorsunuz. Ummalı bir çalışma var. Denize yaklaşık altı yüz elli metre. Yalnız bu proje bittiği zaman e, buradan her gün sahile inecek bir e, taş sistemi de düşünülüyor. Dolayısıyla
Ben Selim Caferoğlu. Ankara'dan Mersin, Erdemli, Ayaş'ta bulunan projemizi yerinde görmek için bur- burada bulunmaktayız. Ekip olarak geldik. Projemiz iki blok ve bir sosyal tesisler olmak üzere üç ana üniteden yer almakta. Projemiz yine e, çok ayrıntılarıyla döşenmiş vaziyette. Eşyalı.
Merhabalar, ben Burhan UNAL, e, Coldwell Banker Via Gayrimenkul'den. Konum itibariyle çok avantajlı bir bölgede, denize altı yüz metre mesafede bulunuyor. E, güzel bir yatırım olacağına inanıyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Ee, Osman Nuri Karagöl ben Coldwell Banker Via'dan. Şu anda Mersin Erdemli Ayaş'tayız. Kanlıdivane yolunda yer alan e, SkySuit projemizdeyiz. Proje alanı toplam doksan altı daire, iki artı bir ve bir artı birlerden oluşuyor. E,